Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıf tarih derslerinde karşımıza çıkan bazı ilginç konulara göz atacağız. Türk dünyasından bilim insanlarının inanılmaz katkılarına, sanatlardaki zengin kültürel mirasa ve şehirlerin Osmanlı yönetimi altında nasıl değiştiğine bakacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak birkaç parlak zihne değinelim. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan büyük bilim insanı Akşemseddin, tıp ve mikrobiyolojiye önemli katkılarda bulundu. Ardından evren anlayışımızı ilerleten ünlü bir astronom ve matematikçi olan Ali Kuşçu var. Ve Semerkant'ta zamanının en gelişmiş gözlemevlerinden birini inşa eden hükümdar ve astronom Uluğ Bey'i de unutmayalım. Bu bilim insanları sadece düşünen insanlar değildi, gelecekteki keşiflerin temelini atan öncülerdi. Şimdi kültürel mirasa geçelim. Türk dünyası zengin bir zanaatkarlık geleneğine sahiptir. Karmaşık ahşap ve taş oymacılığından, canlı dokuma sanatına kadar bu beceriler nesilden nesile aktarılmıştır. Çinicilik ve hat ve ebru olarak bilinen güzel hat ve ebru sanatı, dönemin sanatsal ruhunu göstermektedir. Bu sanatlar sadece dekorasyon amaçlı değildi, kimliğin ve yaratıcılığın ifadeleriydi. Edebiyat ve kültüre geçelim. Hikayelerin ve geleneklerin sözlü olarak aktarıldığı canlı bir sözlü kültür vardı. Bu arada, saraylarda ve şehirlerde yazılı bir edebi gelenek gelişti. Bu iki kültürel biçim, zamanın sosyal dokusunu zenginleştirerek bir arada var oldu. Sırada Osmanlı yönetimi altında şehir dönüşümlerine bakalım. Osmanlılar, güzel şehirler yaratmak için farklı etkileri harmanlayan, şehir planlama ve mimarisine benzersiz bir yaklaşıma sahipti. Bursa ve İstanbul gibi şehirlerde, İslami prensiplerin şehir peyzajını nasıl şekillendirdiğini görebilirsiniz. Sokakların düzeninden, görkemli camilere ve çarşılara kadar her unsur titizlikle planlanmıştı. Son olarak Bursa ve İstanbul'un birer İslam şehrini nasıl örneklendirdiğini analiz etmenizi tavsiye ederim. Organizasyona, mimariye ve bu şehirlerin nasıl kültürel ve ekonomik merkezler olarak hizmet ettiğine bakın. Bunlar, tarihin ve kültürün dünyamızı nasıl şekillendirdiğinin mükemmel örnekleridir. Bugünkü tarih yolculuğumuz bu kadar. Daha ilgi çekici dersler için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.